Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz üzere tekrardan NFTLAND sistemiyle beraberiz. Biliyorsunuz bu sisteme 25 Temmuz tarihinde ben yatırımı gerçekleştirmiştim ve şu anda 4 Ağustos tarihiyle birlikte paketim sonlandı ve bildiğiniz üzere paketler 10 günlük, yani şu anda 10. günümüzü doldurmuş olduk ve ana paramızı bize sistem başarıyla iade etti. Şimdi sizlerle birlikte videodan canlı olarak bu çekimi gerçekleştireceğim. Öncelikle biraz sistemden bahsedeyim her videomuz olduğu gibi. Sonrasında hesabımıza giriş yapıp çekimimizi zaten yaparız. Bakiye bir yere gitmiyor sonuçta. Şimdi burada öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Sistem kendisini bulut madenciliği olarak tanıtmıyor. Kendisini sistem NFT kazancı paylaşım platformu olarak tanıtıyor. Zaten burada da yazdığı üzere. Onun dışında burada sistem üzerindeki listeli NFT'leri görebiliyorsunuz. Burada bakın, Kongs paketi en son eklenen paket oldu. Bu Kongs NFT'si ile 3 günde %21'lik bir kar yapabiliyorsunuz. Fakat bu pakete yatırabileceğiniz minimum miktar 2000 dolar dostlar. Holigan paketi günlük olarak %6 veriyor. 10 günlük bir kar oranı sağlıyor. Yani 10 günde yatırdığınız tutarın işte %6'sını kazanıyorsunuz. Günlük olarak %6 kazanıyorsunuz. 10. günün sonunda paket bittiğinde sizden ana paranızı iade ediyor. Yani totalde 10 gün boyunca %6'sını çekmiş oluyorsunuz. 10. günde de ana paranızı iade aldığınızda karınızı totalde çekmiş oluyorsunuz. Bull paketinde %5, en düşük pakette de %4. Fakat şu anda bu paket sona ermiş. Yani bu NFT satışı olmadığı için şu an bunun out of stock olarak gözüküyor. Ben admin'e sorduğumda yeni bir NFT daha ekleyeceklerini söylediler. Onun dışında işte biz kimiz kısmı var. Burada da sistemin nasıl çalıştığıyla alakalı bizlere verdiği bilgiler mevcut sistemin. Burada da kendi partnerleri mevcut. İşte MG NFT satıcısı var. WAP Contract var. Bir de CloneX TM diye burada görmüş olduğunuz üzere 3 adet totalde NFT satıcısı mevcut sistemin partnerleri olarak. Register kısmından kayıt olabiliyorsunuz. Register kısmından kullanıcı adı, e-mail, şifre şeklinde sisteme kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen dilerseniz lafı fazla uzatmadan ben direkt kendi hesabıma geçişimi yapayım. Login kısmına basıyorum. Login kısmına bastıktan sonra buraya kendi kullanıcı adımı giriyorum. Sonrasında şifremi girerek login dedikten sonra loading to your control panel dedi ve direkt kendi hesabıma geçişimi sağladım bu kısımdan. Burada görmüş olduğunuz üzere toplam yatırdığımız miktar, işte toplam çektiğimiz miktar, hangi bakiye üzerinde ne kadar yatırımımız var, buradan hepsini görebiliyoruz. Günlük kazancımızı buradan görebiliyoruz. En son hangi paket satın aldık, onun NFT resmi burada gözükür. Hemen dilerseniz sistemi sizlere tanıtmadan önce bir çekimimizi yapalım. Gerçekten sabırsızlıkla şu an çekim yapmayı bekliyorum açıkçası. Withdraw kısmına geldim. Dostlar, artık dilerseniz çekim talebimizi verelim. Buradan geldik. Zaten biriken bakiyeyi burada görüyorsunuz. Withdraw butonuna bastık ve şu anda withdraw progress started, please be patient. Çekim işlemi başladı. Lütfen bekleyin gibi bir yazı geldi. Şu anda videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım.
Dostlar, yeniden karşınızdayım. Şu anda sisteme yeniden girişimi sağladım. Maalesef bir elektrik kesintisi durumu yaşandı. Sistem çok önceden bana ödemesini yapmasına rağmen ben şu anda maalesef yeni bilgisayar başına geçtiğim için size yeni gösterebileceğim. Hani siz bunu direkt göreceksiniz ama 1-2 saat gecikmeli bir şekilde ben şu an videoya geçiyorum. Şöyle sayfayı yenilediğimde zaten ödemenin geldiğini de görebiliyoruz. Burada bakın, hatta ne zaman yolladığını görebiliyoruz. Bakın şu şekilde ayrık bir şekilde yolluyor. Yani toplu olarak 552 dolar yollamıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yani siz de çekiminizi verdiğinizde size bu şekilde toplu olarak ödeme yapacaklar. Bilginiz olsun. Bakın önce bir 114 gelmiş, 102 gelmiş, 100 gelmiş, 99, 99, 42 hepsi aynı saniyeler içinde gelmiş zaten. Bakın görüyorsunuz. Hani manuel ödeme yok. Buradan direkt toplu olarak ödemeyi onayladıkları gibi toplu bir şekilde bizlere ödemesini yapmış sistem. Herhangi bir sıkıntı olmadan. Şu anda 558.22 kaç çektiysek o direkt hesabımıza yatmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem güzel bir şekilde devam ediyor. Ve dediğimiz gibi sistemden şu anda ödememizi aldık. Herhangi bir sıkıntı yok. Umarım bu şekilde en azından bir 1-2 ay daha devam eder ve bize güzel kazançlar sağlatır diye umuyoruz. Tabii ki 1-2 ay gitmeyebilir. Tabii ki patlayabilir. Bu da bir sonuçta Ponzi sistemi. O yüzden kesinlikle yatırımlarınızı yaparken öncelikle araştırmalarınızı yapın. Kimsenin baskısı altında, kimsenin söyledikleri altında bu tür sitelere yatırım yapmayın. Sonuçta bu kendi paranız, kendi riskiniz. Kesinlikle ama kesinlikle öncelikle araştırmalarınızı yapın. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız bunların bilincinde olun dostlar. Çünkü dediğim gibi her ne kadar para kazanmak zor olsa da para kaybetmek çok kolay dostlar. O yüzden dediğim gibi bu tür sitelere yatırımlarınızı yaparken kesinlikle dikkatli olun. Şimdi dilerseniz artık sizlere sistemi detaylıca anlatabilirim. Dashboard kısmına burada en son almış olduğunuz paketin NFT resmi yer alıyor. Ben şu an CloneX paketini en son aldığım için CloneX paketi burada yer alıyor. 24 saatte bir bu paketten gelen para direkt hesabımıza yansıyor. Burada işte günlük kazancımızı görebiliyoruz. Kullanıcı adımız burada. Referans kazançlarımızı buradan görebiliyoruz. Click to copy diyerek kendi referans linkimizi kopyalayabiliyoruz. Hangi coin üzerine ne kadar yatırım yaptıysak totalde burada bakiyesi gözüküyor. Benim şu anda toplam yatırımım 750 dolar USDT üzerinde. Burada işte yine toplam yatırdığım tutar, toplam çektiğim tutar vesaire gözüküyor. Mine kısmından yatırımlarımızı yapabiliyoruz. Hemen ben bir yatırım gerçekleştireceğim. Biliyorsunuz ben daha kullanacağımı söylemiştim ve şu anda da kullanmaya devam edeceğimi belirtiyorum. Şu an maalesef CloneX açık olmadığı için aynen out of stock diyor. Şu an stokta yok diyor. Bull paketine tıklayacağım. Bull paketine direkt 500 dolarımı yatıracağım. 58 doları kendime almış olacağım. Bir sonraki pakette yine aynı şekilde güzel bir kar yapmış olacağız. Buradan direkt Tether'ı seçiyorum dostlar. Amount kısmına gelip 500 yazıyorum. Mine token diyorum. Mine token dedikten sonra işte bekleyin vesaire gibi bir şey söylüyor. Burada da görmüş olduğunuz üzere bizim yatırım yapmamız gereken cüzdan adresini verdi. Buraya kopyalıyorum. Hemen geldim buradan TronLink'e USDT dedim, send dedim. Yapıştırdım, next dedim ve buraya 500 yazıyorum. Send, sign. Şu anda 500 doları burada vermiş olduğu cüzdan adresine yatırmış olduk dostlar. Download butonuna bastığımda benden şu an görmüş olduğunuz üzere 500 dolar çıkış yapmış oldu. Bana da zaten bildirim şu anda düştü.
Şimdi dilerseniz hemen tekrardan bir Mint Token butonuna basalım. Validating Token Mint Request diyor. Ve Owned kısmına gelelim bakalım. Hesabımıza geçmiş bir yatırım. Henüz geçmemiş. Ben şimdi hemen videoyu durduruyorum. Sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar, yeniden karşınızdayım. 3 dakika önce hesabımıza yatırım geçti. Gördüğünüz üzere 500 dolarlık yatırımımız gözüküyor. Ve dediğim gibi en son almış olduğunuz NFT paketi burada gözükür. Ve şu anda da görmüş olduğunuz üzere en son almış olduğum NFT paketi 500 dolarlık bull paketi olduğu için şu anda bull paketini burada görebiliyoruz. Aynı şekilde dashboard kısmında da çıkacaktır. Aynen. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu anda kazım başladı. Ayrıca burada da işte dashboard ekranında en son satın almış olduğumuz NFT resmini de görebiliyoruz. Burada da şu anda toplam yatırımımızın 1250 dolara çıktığını görebiliyoruz dostlar. Sistem çok güzel bir şekilde devam ediyor. Umarım bu şekilde devam eder ve daha da güzel kazançlar bizlere sağlatır. Ödemelerini alan arkadaşlar bizim Telegram grubumuza gelip ödeme kanıtı paylaşırlarsa çok iyi olur. Çünkü hala soran kişiler var. İşte bazı kişiler gelip grubumuza saçma saçma şeyler yazıyorlar. Yok işte kripto bele sadece ödüyor falan filan diye. Yani böyle salak saçma yorumlar yapan kişilere gerçekten sinir oluyorum. O yüzden ödeme alan arkadaşlar olduğu zaman gelip bizim Telegram grubumuzda da paylaşırsa en azından onu geri zekalılar için bir kanıt niteliği taşımış olur. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi burada Owned kısmında dediğim gibi almış olduğumuz tüm NFT paketlerini görebiliyoruz. Biten bitmeyen hepsi burada gözüküyor. Zaten en son biliyorsunuz 30 Temmuz'da bir 250 dolarlık yatırım yapmıştık. Şu anda onun üzerine bir 500 dolarlık daha ekleme yapmış olduk ve totalde aktif olan yatırımımızı yine 750'ye çıkartmış olduk. Withdraw kısmından çekimlerimizi yapabiliyoruz. Zaten az önce gördüğünüz nasıl çekim yapılacağını. Transactions kısmında ise bekleyen ve tamamlanmış ödemelerimizin hepsini görebiliyoruz. Bakın Requested kısmında bekleyen ödemeleri, Completed kısmında ise tamamlanmış tüm ödemeleri görebiliyorsunuz. Onun dışında reference kısmında da kendi referanslarınızı takip edebiliyorsunuz. İşte kaç referansınız var, İşte kendi referans komisyon oranlarınız, işte kim ne kadar yatırım yapmış hepsini buradan görebiliyorsunuz. Bounty kısmı var. Bounty kısmı daha yeni geldi. Zaten önceki videomda da bahsetmiştim buradan. İşte burada sosyal medya platformunda da paylaştığınız linki buraya yapıştırıp bunları seçip send derseniz incelendikten sonra eğer promosyona uygunsa sizlere gereken ödülü veriyorlar. İşte belirledikleri ödülleri size veriyorlar. Bilginiz olsun. Ben daha hiç denemedim. Denersem zaten yine sizlere paylaşımını yaparım Telegram grubum üzerinden. Settings kısmından da burada Crypto Wallet adreslerinizi buraya yapıştırabiliyorsunuz. Mesela Tron'dan ödeme alacaksınız. Tron adresinizi buraya direkt yapıştırıp save diyerek kaydedebilirsiniz. Ayrıca şifrenizi ve e-mailinizi de buradan değiştirebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde, proje bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca yine videomuzu sonlandırmadan önce her videomuz olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin uygulamalarının hepsi birer merkeziyetsiz Ponzi sitesidir. O yüzden bu tür sitelere yatırımlarınızı yaparken kesinlikle derin araştırmalarınızı yapın. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız bunların bilincinde olun. Zaten sizlere ben önden söylüyorum. İsterseniz kendinize kendi araştırmalarınızı yapıp ona göre yatırımlarınızı yapabilirsiniz.
Benim diyeceklerim bu kadar. İsteyen yatırım yapar, isteyen yapmaz. Tamamen kendi riskiniz, kendi kararınız, kendi yatırımınız. Bu zamanda para kolay kazanılmıyor ama para kaybetmek çok basit dostlar. O yüzden yatırımlarınızı bunlara göre yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bye.